Evet, başlıyoruz. Biraz ağır mı konuşuyorum ben? Gayet iyi.
Olympus'ta yine Avrupa bölgesi eğitmenliği yaptım. Ondan öncesi bambaşka bir sektör, turizm. Ben bugün size 3 markadan bahsedeceğim. Yine Kelvin ayarı yapılıyor demiştik. Bu
Sadece. Ama hani buradaki mikrofona güvenerek kalkıp bir röportaj yapmanızı kesinlikle tavsiye etmem. Zhiyun da bunun farkında. Hani zaten insanlara da şunu diyor yani hani buradaki mikrofon sizin hayatınızı kolaylaştıracak bir mikrofon.
Bir moda geçtiğimde bu da ne ikinci modlar gimbal'larda? Hepsinde aynı. L. L. L nedir? Lock modu, yani kilit modu. Benim joystickle nereye ayarlarsam artık hep oraya bakar. Yani ben bunu şöyle sağ sol yapsam da, bakın, yukarı aşağı yapsam da hep aynı yere bakıyor. Bunu da daha çok nerede kullanırız? Mesela
Yaptığı tüm güncellemelerde bir tık alttan alttan içerik üreticilerine getirdi bu özellikleri. Yani film yapımcılarına, belgesel yapımcılarına değil de daha çok içerik üretme kısmına çok güzel özellik izleyen bölümlerinden kopyalaya kopyalaya tek seferde 10 dakikalık bir şarkı haline getirdi. Bak bu çok önemli çünkü benim her videomda kullandığım bir özellik. Her videomun altına bir şarkı koyuyorum.